Evet arkadaşlar, e, trigonometrik bir fonksiyon sorusu görüyoruz. iki bin on senesinde çıkmış. Burada bize sinüsle ilgili parçalı bir fonksiyon vermiş arkadaşlar. Şimdi dikkat etmemiz gereken husus bunun sınırları. Bize diyor ki senin sinüs fonksiyonun sıfıra eşit ya da sıfırdan büyükse iki sin x değerini alsın. Eğer sıfırdan küçükse sıfır değerini alsın. Şimdi ben bunlara göre bu fonksiyonun neyini bulmak istiyormuşum arkadaşlar? Görüntüsünü bulmak istiyorum. Görüntü kümemiz lazımmış bize. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. İstediği aralık eksi pi ile pi aralığı. Dolayısıyla aslında koordinat ekseninin tamamını taramışız. Bu aralıkta sinüsün negatif olduğu değerler de var, pozitif olduğu değerler de var. Dikkat edecek olursam bana ne demişti? Senin sinüsün sıfırdan küçükse sıfır değerini alsın. Demek ki görüntü kümemizin alabileceği minimum değer sıfır olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ben A, B şıklarını hemen eledim. Şimdi üst sınırına geldiğim zaman sinüsün sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olduğu yerlerde ne olmasını istemişim arkadaşlar? Aldığı değerin iki katını alsın demişiz. Burada düşünürseniz eğer x eksenin üst tarafında yani sıfır ile pi aralığında sinüsüm pozitiftir arkadaşlar ve alabileceği maksimum değer birdir. Fakat fonksiyonun özelliğinden dolayı biz bunu ne yapıyormuşuz? iki ile çarpıyormuşuz. Demek ki bu fonksiyon için benim alabileceğim en büyük görüntü iki olmalı. Dolayısıyla bizim eksi pi ile pi aralığındaki f fonksiyonumuzun görüntüsü sıfıra iki kapalı aralığıdır sevgili arkadaşlar.